Başrollerini son dönemin en popüler oyuncularından biri olan Sydney Sweeney ve Madison Iseman'in paylaştığı Nocturne iki bin yirmi yılında yayınlanmıştır. Filmin konusuna gelecek olursak, hayatı boyunca ablasının gölgesinde kalan Sydney'in canlandırdığı Juliet karakteri bu gölgeden çıkmak için her şeyi yapacak, her şeyi göze alacak bir kadındır. Ablasının hayallerindeki okula gidecek olması Juliet'i çok üzmekte, herkesin ablası Vivian'a ilgi göstermesi ise oldukça sinirlendirmektedir. Hayat boyu çok çalışıp iyi bir piyanist olsa da ablası doğuştan yetenekli, doğuştan avantajlı bir piyanisttir. Ne yaparsa yapsın onu geçememektedir. Bu yüzden Juliet ablasını geçip en prestijli klasik müzik konservatuvarına girmek için sonuçlarını düşünmeden şeytanla anlaşma yapar. Şeytanla anlaşma yapan herkes bilir ki bu anlaşmanın kazananı ölüm olacaktır. Juliet'in şeytanla yaptığı bu anlaşma hem kendisi hem de ablası için hayatları ve kariyerlerinde geri dönülemez bir olaylar silsilesi başlatacaktır. Gerilim ve korku türündeki bu filmin I M D B puanı ise beş nokta yedidir. Filmi Türkçe altyazılı bir şekilde Amazon Prime'da izleyebilirsiniz. Müzik, kan, gözyaşı, kardeş kavgası, ihanet, gizem, şeytan ne ararsan var. Puanına bakmadan izleyin. Hoşça kalın.